Gençler merhaba. Bugün 11. sınıf TYT'de eylemde çatıdan devam edeceğiz. Önceki dersimizde özne yüklem ilişkisine bakmıştık. Bugün nesne yüklem ilişkisine bakacağız. Konumuz iki başlıktan oluşuyordu. Birincisi özne yüklem ilişkisiydi. Alt başlığı 4 taneydi. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteçti. Bugün nesne yüklem ilişkisine bakacağız. Geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan konularına bakacağız. Konumuz eylemde çatı olduğu için tabii ki işimiz yine bizim ne olacak? Eylemle olacak. Eylem dışı unsurlarla çok ilgilenmeyeceğiz. Başlayalım konumuza. Nesne yüklem ilişkisine göre eylemde çatı 4 başlıkta inceleniyor. Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen. Toplamda 8 başlığımız var. Kalan 4 başlığımız arkadaşlar bu kısımdan oluşuyor. Geçişli ve geçişsize önce beraber bakalım. Geçişli ve geçişsiz arkadaşlar konumuz kolaydır. Eylemde çatıdan korkarlar öğrenciler biraz karışık geliyor diye ama mantığını anlayınca konu kolaydır. Merak etmeyin. Geçişli eylem arkadaşlar, geçişli eylem dediğimiz fiil nesne alabilen. Şimdi bu nesne ne? Bu cümlenin öğelerini bulurken biz belirtili nesne, belirsiz nesne buluyoruz ya. Onu alabiliyor mu fiil, alamıyor mu? Ona bakıyoruz sadece. Yani günlük hayatta nesne adını verdiğimiz varlıklardan, kavramlardan bahsetmiyoruz burada. Eylemde çatı konusunda bir fiilin nesne alıp almaması günlük hayatımızda ne gibi bir işe yarar diye kendi kendinize sorarsanız da hiçbir işinize yaramaz. Bunu günlük hayatta çok fazla kullanıyorsunuz ama biz sadece işin teknik kısmıyla ilgilendiğimiz için, üniversite sınavında da çıktığı için bu konuya bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar konunun kolay kısmı geçişli geçişsiz kısmıdır. Oraya bir bakalım. Geçişli eylem, nesne alabilen eylem. Geçişsiz eylem, nesne alamayan eylem. Nesne alabilen eylem ve nesne alamayan eylem. Şimdi bunu şu şekilde buluyorsunuz. Cümlenin öğelerine bakıyorsunuz. Belirtili nesne varsa ya da nesne varsa cümlede diyorsunuz ki geçişlidir ya da geçişsizdir. Ama dil bilimciler bunun pratiğini bulmuş. Demişler ki bir fiilin başına onu sözcüğünü yaz. Oluyorsa geçişli de, onu sözcüğünü yaz. Olmuyorsa geçişsiz diyelim demişler. Kolay başlığımız ilk ikisi zaten. Hemen ona bakalım. Dün Ayşe'yi yolda gördüm dediğim zaman arkadaşlar fiil nerede burada? Yüklemde, dolayısıyla yükleme gidiyorum. Gördüm, yüklem. Gören kim? Ben. Kimi gördüm? Ayşe'yi. Belirtili nesne. Baktığım zaman şimdi bu cümlede nesne var. Ve bu nesneyi benim direkt bulmama gerek yok arkadaşlar. Benim formülüm neydi? Fiilden önce onu getir ve oku. Oluyorsa geçişli de diyordum. Onu gördüm diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Onu gördüm diyebildiğim için bu nasıl bir fiildir? Geçişli bir fiildir. 2-3 yıl önce üniversite sınavında çıktı. Geçişsiz ve geçişli ve geçişsiz olarak sordular.
Cümlenin içinde nesneyi bularak da yapabilirsiniz ama bununla ilgili farklı kısımlar var. Şurada konuşacağız onu sizinle. Mesela bu çiçekleri çok sevdim dediğim zaman sevdim yüklem. Onu sevdim diye okuyabiliyor muyum? Okuyabiliyorum. Başına onu getirebildiğim için bu da nasıl bir fiildir? Geçişli fiildir arkadaşlar. Yani sizin cümlede nesne var mı yok mu kafanızı çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Fiilden önce onu sözcüğünü getir. Mantıklıysa geçişli de, mantıksızsa geçişsiz diyeceksin. Evet, ilk iki fiilimiz geçişliymiş. Bebek dün gece geç uyudu. Bakalım şimdi. Uyudu, yüklem. Uyuyan kim? Bebek. Peki onu uyudu dediğim zaman ben, onu uyudu dediğim zaman mantıklı oluyor mu? Olmuyor. O zaman buna direkt ne yazıyorum arkadaşlar? Geçişsiz çatıdır yazıyorum. Konu bu kadar. Fiilden önce onuyu getir. Oluyorsa geçişli de, olmuyorsa geçişsiz diyeceksin. Yemeklerimiz az önce pişmiş dediğim zaman mesela onu pişmiş diye bir şey var mı? Onu pişmiş, onu pişiyor, onu pişecek. Olmuyor değil mi? Olmuyorsa arkadaşlar onu getirdiğin zaman olmuyorsa buna ne diyeceksin? Geçişsiz çatı diyeceksin. Şimdi giriş kısmı bu kadar. Peki neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Şimdi bir cümlenin geçişli olması o cümlede kesinlikle nesne olduğu anlamına gelmiyor. Yani belirtili ya da belirsiz nesne olduğu anlamına gelmiyor. Nesneyi bir cümlede nasıl buluyorduk arkadaşlar? Belirtili nesneyi kimi, neyi ve ne sorularını sorarak cümlenin öğelerinde biz nesne buluyorduk. Şimdi bakalım bir buraya. Yazarken daha iyi anlıyorum dediğim zaman anlıyorum, yüklemim ve fiilim. Peki onu anlıyorum diyebiliyor muyum? Onu anlıyorum diyebiliyorum. O zaman geçişli. Şimdi bakalım geçişli ve bu fiil nesne alabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar bir fiilin geçişli olması her zaman nesne alabileceği anlamına gelmiyor. Yazarken daha iyi anlıyorum dediğim zaman anlıyorum yüklem. Ne zaman anlıyorum? Yazarken zarf tümlecim. Ne kadar anlıyorum? Daha iyi anlıyorum dediğim zaman orada da miktar olarak belirtmiş. Dolayısıyla benim bu cümlemde fiilim geçişli ama belirtili ya da belirtisiz bir nesnem yok. Yani fiilin geçişli olması onun nesne alabileceği anlamına gelmiyor. Bu önemli bir bilgidir. Sorularda şöyle sorar arkadaşlar bakın. Eylemde çatıda der ki özne yüklem ilişkisine göre farklıdır der. Etken edilgen dönüşlü işleçe bakman lazım. Dört başlığa. Nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır der. Geçişli geçişsiz oldurgan ettirgene bakman lazım. Her şekilde sorabilir. Yeter ki konuyu bilin siz. Nereden soracağını, nasıl soracağını tam olarak kestiremeyebilirsiniz. Bu konuya gelir der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli fiil olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır der. Dört tane başka cümle verir, bir tane bundan verir arkadaşlar. Soruyu o şekilde de sorabilir. Başka bu konuda uyarımız nasıl yapılabilir?
Yarım saattir kavga eden gençler polis olay yerine gelince hemen oradan kaçtı. Şimdi konumuz neydi? Eylemde çatıyla. Bakalım. Şimdi kaçtı arkadaşlar benim neyim? Fiilim, yani diğer adıyla yüklemim. Çekimli eylemim, yardımlı benim. Kaçtı yüklem. Onu kaçtı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum değil mi? Mantıksız geliyor. Onu kaçtı diyemediğim için buna nasıl bir fiil diyorum ben? Geçişsiz, yani diğer adıyla nesne alamayan bir fiil. Bilerek uzun cümle verdim arkadaşlar. Senin fiilin arkadaşlar geçişsizse orada gidip de nesne aramanın mantığı yok. Bu cümle uzundur diye bu cümlede nesne olacağı anlamına gelmiyor. Cümlede nesne olup olmaması, belirtili ya da belirsiz nesne olup olmaması, eylemin geçişli olup olmamasına bağlıdır. Beraber bakalım. Yarım saattir kavga eden gençler polis olay yerine gelince hemen oradan kaçtı. Kaçtı yüklem. Kaçan kim? Yarım saattir kavga eden gençler. Özne. Ne zaman oradan kaçtı? Ne zaman kaçtı? Polis olay yerine gelince. Zarf tümleci. Hemen de zarf tümleci. Bu da zaman bildiriyor. Nereden kaçtı? Oradan kaçtı. Bu da dolaylı tümleci. Gördüğünüz gibi bir cümlenin uzun ya da kısa olması onun geçişli geçişsiz olduğunu değil, fiilin nesne alabiliyor olması geçişli olduğuna karar veriyor. Giriş kısmımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi oldurganla ettirgene bakacağız. Oldurganla ettirgen arkadaşlar geçişli ve geçişsizle alakalı. Bunların bir basamak üstü. Yani konunun korktuğunuz ve zor kısmından oluşuyor. Oldurgan çatılar arkadaşlar şudur. Az önce nesne alamayan geçişsiz fiilim vardı ya benim. Sen buna ek getirerek bunu geçişli yapabiliyorsun. Buna oldurgan çatı diyoruz. Peki nasıl ek alarak? Arkadaşlar çatı eklerimiz var bizim. R, T, D eklerini getirerek geçişsizi geçişli yapmaya oldurgan diyoruz. Burada tablomuz var. Ben size oradan güzel tablomuz var. Oradan izah edeceğim. Zaten geçişli olanı daha geçişli yapmaya yine aynı ek oluyor. Çatı ekini R, T, D diyeceğim. Zaten geçişli olanı daha da geçişli yapmaya da arkadaşlar ettirgen diyoruz. O da tablomuzda hazır. Ona da beraber bakacağız. Hafize Hocam, buraya ünlem atıyorum. Unutmayalım, tamam mı? Konu bitmeden bana söylersen sevinirim. Bir şey hatırlatmamız lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar geçişsizi geçişli yapmaya oldurgan diyormuşuz. Bakın az önce nesne alamayan fiile ben ne diyordum? Geçişsiz fiil diyordum. Bakalım. O zaman bunlara ben onu getirip okuyacağım. Ve geçişli geçişsiz olup karar vereceğim. Geçişli mi geçişsiz mi diye. Bakalım. Onu gülüyor olmuyor. Onu pişiyor olmuyor. Onu kaçıyor olmuyor. Onu korkuyor olmuyor. Arkadaşlar onu getirdiğim zaman okuduğumda mantıksız oldu. O zaman buradaki okuduklarım ne? Geçişsiz fiil. Peki oldurgan neymiş? Arkadaşlar geçişsiz fiile Şuradan göstereyim. Geçişsiz olan fiile R, T, D eklerini getirerek onu oldurgan yapabiliyorsunuz. Yani geçişsizi geçişli hale getirmeye biz oldurgan diyoruz. Olmayanı oldurmuşuz yani, öyle düşünün. Bakalım nasıl oluyormuş. Onu gülüyor olmuyor arkadaşlar. Ama onu güldürüyor dediğim zaman oldu. Onu pişiyor olmuyor. Mesela yemek pişiyor dediğim zaman ve yemeği pişiriyor dediğim zaman. Kimi neyi pişiriyor? Yemeği. Az önceki yemek özneyken burada geçişsizi geçişli yapıp ben onu oldurgan yapmış oldum. Kaçıyor, onu kaçıyor olmuyor ama onu kaçırıyor dediğim zaman oluyor. Onu korkuyor dediğim zaman olmuyor ama onu korkutuyor dediğim zaman oluyor. O zaman ben geçişsiz fiile R, T, D eklerini getirerek onları ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Oldurgan yapmış oluyorum. Oldurgan kısmı bu kadar. Arkadaşlar şöyle bakacaksınız bir de soru çözerken buna. Buradaki çatı eklerini biliyor olmanız lazım. Sen çatı eki olduğunu unutup mesela bu çocuk bizi çok güldürüyor dediğin zaman onu güldürüyor dediğin zaman ha onu getirebildim o zaman geçişli dersen olmaz. Çünkü çatı eki almış. Çatı eki aldıktan sonraki kısım oldurganı ve ettirgen bakımından değerlendirmen gerekiyor. Konu burada biraz zorlaşıyor. O yüzden buraları iyi dinlerseniz sevinirim. Evet, geçişsizi geçişli yapmaya oldurgan dedik. Zaten geçişli olanı daha da geçişli yapmaya, bak ettirgen diyor bir de bak, ettirgen. Ettirmek işi başkasına yaptırıyorsun. Zaten geçişli olanı daha da geçişli yapmaya ve bugün bu ettirgen çatıda şu anlam çıkar. İş başkasına yaptırılır dediğim zaman zaten geçişli olanı daha da geçişli yapmaya diyoruz ve ettirgen çatı arkadaşlar kolaydır. Cümlede %90 işi başkasına yaptırma anlamı çıkar. Bakın. Şimdi bu zaten geçişsizdi. Onu'yu almıyordu. Bu alabiliyor geçişliler. Onu yıkıyor oluyor. Onu alıyor oluyor. Onu yazıyor oluyor. Onu yapıyor oluyor. Hepsi geçişli. Cümle içinde işi başkasına yaptırma anlamı olursa ne oluyor? Onu yıkıyor oluyor ama onu yıkatıyor artık bak. Arabayı yıkıyor dediğim zaman arkadaş yıkayan kim? O. Yani işi işaret ettiğim işi yapıyor değil mi? Yani işaret zamiri kullanıp işi yapıyor. Arabayı yıkatıyor dediğim zaman ne oluyor? İşi başkasına yaptırmış oluyor. Eğer bir eylemde işi başkasına yaptırma anlamı gördüyseniz, RT'dir ekinizde varsa ona kesinlikle ettirgen çatı diyebilirsiniz. Bak marketten kola alıyor, marketten kola aldırıyor dediğim zaman işi başkasına yaptırdı. Deftere notları yazıyor dediğim zaman, bir de deftere notları yazdırıyor dediğim zaman işi başkasına yaptırdı. Ödevlerini yapıyor dediğim zaman kendisi yapıyor ama ödevlerini yaptırıyor dediğim zaman işi başkasına yaptırmış oluyor.
Konumuz genel hatlarıyla bu şekilde arkadaşlar. Geçişsizi onu getiriyoruz. Onu alamaması lazım. Geçişli onu sözcüğünü alabiliyor olması lazım. Bu ikisi kendi arasında işin kolay kısmı, zor kısmı başlığın bu tarafında geçişsizliği geçişli yapmaya oldurgan RT direkleriyle zaten geçişli olanı daha da geçişli yapmaya ettirgen diyoruz. Ve ettirgen çatı varsa işi başkasına yaptırma anlamının olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar oldurganla ilgili bir örnek yazalım şuraya. Bebek içeride uyuyor dediğim zaman ve bebeği içeride uyutuyor dediğim zaman bunları çatısına göre bir değerlendirelim. Bebek içeride uyuyor dediğim zaman ve bebeği içeride uyutuyor dediğim zaman arkadaşlar öncelikle şuradaki uyuyorla uyutuyorun arasındaki fark ne? Burada bir T ekinin olması. Yani çatı ekim var. O zaman ben bunu artık geçişli ya da geçişsiz değil, oldurgan ya da ettirgen bakımından bakmam gerekiyor. Bebek içeride uyuyor. Uyuyor fiil. Soralım bakalım. Onu uyuyor dediğim zaman mantıklı oluyor mu? Olmuyor. O zaman bu nasıl bir fiil? Geçişsiz bir fiil. Değil mi? Onu alamayınca geçişsiz oluyordu. Uyuyan kim? Bebek özne. Değil mi? Şimdi diğer örneğimize bakalım. Bebeği içeride uyutuyor dediğim zaman arkadaşlar uyuyor burada geçişsizdi ama uyutuyor dediğim zaman bir daha yazayım şuraya onu diye. Onu uyutuyor. Onu dediğim zaman burada olmuyordu ama burada onu uyutuyor dediğim zaman oluyor. Burada geçişsizken burada aldığı T sesinden yani T ekinden dolayı ne olmuş? Geçişsizken geçişli olmuş. Ben geçişsizken geçişli olana ne diyordum? Oldurgan diyordum. O zaman buradaki çatım benim oldurgan. Geçişsizken geçişli olduğuna göre nesne de alabilecek mi? Alabilir. Bebeği içeride uyutuyor dediğimde uyutuyor yüklem. Uyutan kim? O. Kimi neyi uyutuyor? Bebeği. Belirtili nesne. Olay bu işte arkadaşlar. Fiil nesne alabiliyor mu? Alamıyor mu? Nesne yüklem ilişkisinde buna bakıyoruz. Bir tane son bir örnek vereyim. Aşağıda araba yıkıyor.
Aşağıda arabayı yıkatıyor. Bakalım çatısı bakımından. Şimdi aşağıda arabayı yıkıyor dediğim zaman yıkıyor fiil. Onu yıkıyor oluyor mu? Oluyor değil mi? Onu yıkıyor. Onu temizliyor. Oluyor. O zaman bu benim nasıl bir fiilim? Geçişli fiilim. Hatta şunu belirtili nesne yapalım. Arabayı diyelim, belirtme hal eki koyalım. Netleşsin işimiz. Aşağıda arabayı yıkıyor. Kimi neyi yıkıyor? Arabayı. Belirtili nesne bak. Hem geçişli hem nesnesi var. Ben geçişliyi daha da geçişli yapmaya ne diyordum? Ettirgen diyordum. O zaman ettirgen yaptıysam orada işi de başkasına yaptırıyor olmam lazım. Aşağıda arabayı yıkatıyor dediğim zaman yıkatıyor fiil. Değil mi? Şimdi onu yıkatıyor dediğim zaman şu an hala kendisi mi yıkıyor yoksa işi başkasına mı yaptırıyor? İşi başkasına yaptırıyor. Arabayı yıkatıyor dediğim zaman burada bir çatı ekim var gene. İşi başkasına yaptırdığı için arkadaşlar benim bu fiilim nasıl çatıdır? Ettirgen çatıdır. Tamam. Kimi neyi yıkatıyor? Arabayı, gene belirtili nesnem var. Şimdi ünleme gelelim. Sağ ol, Allah razı olsun hocam hatırlattığın için. Ünleme gelelim. Arkadaşlar ünlemle ilgili önemli bir uyarı yapmamız lazım burada. Size çok büyük kolaylık sağlar. Çatı ekleri arkadaşlar aynı zamanda şuradaki RT ekleri aynı zamanda ne ekidir? Yapım ekidir. Ne işe yarayacak yapım eki olduğunu bilmem. Arkadaşlar çatı ekleri aynı zamanda yapım ekisi. Yapım ekleri sözcükleri ne yapıyordu? Türemiş yapıyordu. O zaman sen ettirgen oldurganı biliyorsan aynı zamanda türemiş sözcükleri de bulman lazım. Burada çatı eki var. Burada da vardı. Burada da vardı. Hepsini konuştuk sizinle. Bunlarda da vardı. Bunlarda da vardı. Burada da vardı. O zaman arkadaşlar oldurganla ettirgen gördüğüm yerde aynı zamanda ne de vardır diyorum? Türemiş fiil de vardır diyorum. Ya da diğer adıyla eylem. Tamam. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Eylem ve çatı konusu bitti. Uygulamasını yapacağız daha sonra. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.